Selamun aleyküm arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler. Öncelikle yeni yılınız şimdiden kutlu olsun arkadaşlar. Huzurlu, sağlıklı, mutlu bir şekilde 2023 yılı diliyorum arkadaş hepimiz için. İnşallah herkes mutlu olur. Hiç problemsiz bir şekilde. Arkadaşlar ben Almanya'dan Sezer Yaman. Videoma hoş geldiniz. Bugün kuşlarımın videosunu çekmek istedim. Artık yavaş yavaş çiftleşiyorlar. Çıkan yavrularımız var. Onları paylaşmak istedim. 4-5 dakikalık bir video yapmak istedim. Fazla da sizi sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar videomu beğenirseniz lütfen paylaşalım. Abone sayımız artsın. Sizin de linkiniz varsa siz de bana linkini atın. Ben de sizi abone olayım. Sizin de videolarınızı takip edeyim arkadaşlar. Video çekme sebebim şu arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Sadece kuşlarımı tanıtmak istiyorum. O kadar. Başka bir amacım yok şu anda. Bir de birkaç bilgiyi paylaşmak istiyorum. Tabii herkesin kendine göre bir bilgisi var ama ben de nacizane birkaç fikrimi söylemek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki de uygun olan alır, uygun olmayan da almaz yani. Bunda bir sıkıntı yok. Arkadaşlar öncelikle kuşlarımız bunlar. 11 tane kuşum var. Bir tane kuşum maalesef Belçika'da şu anda daha gelmedi. Türkiye'den gelecek buraya Allah izin verirse. Nail Kara'dan almıştık. Belçika'ya gitti kuş. Çünkü 2 gök almıştım. 2 takkalı almıştım. Takkalların ikisi erkek çıkınca bir tane bana dişi gönderdi arkadaşlar. Onlar da dişim şu anda yok takkallardan. Bu takkalıyı da şu bir tane gök var arkadaşlar şurada. Ona vurdum. Çünkü maalesef gökün de erkeği ölmüştü. Artık bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Kuşlar neyi atıyor mu? Yukarıdan mı atıyor? Aşağıdan mı atıyor? Fişek mi çakıyor? Ne yapıyor arkadaşlar? Bunları sadece şu anda sadece duyumlara göre aldık. Tabii herkesin kafasında soru işareti olabilir. Benim de var kafamda soru işaretleri ama bunları inşallah gideririz hep beraber. Öncelikle kuşlarımı tanıtayım arkadaşlar. Burada bir amcadan aldığımız kuşlarımız var. Mardin kuşumuz arkadaşlar. Bu beyazımızın eşini maalesef atmaca aldı. O gitti arkadaşlar. Maalesef gitti gördüğünüz gibi. Bu da miskiden çıkma kuşlarımız. Bir arkadaştan aldık bunu, sağ olsun bizimle paylaştı. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Bu Nail Bey'den gök. Nail Bey'den gök arkadaşlar o. Şimdi de Nail Bey'den takkalı olan var bir tane. Onu size göstereceğim. Bu da arkadaşlar erkeğimiz. Ops, gel bakalım.
Arkadaşlar bunlar şu anda eşleştiler. Yuva ısıtıyor erkeğimiz. Arkadaşlar benim kuşlarımın sağ ayağında bilezik varsa erkektir. Sol ayağında varsa dişidir arkadaşlar. Onu o şekilde. Onlar şu anda ikisi eş durumda. Bunlar da böyle zaten. Şimdi bu siyah ve beyaz eş. Siyahı uçurdum arkadaşlar. Beyazı da aldığım yerden videosu vardı. Ona göre çiftleştirdim şu anda. Onlar da Allah'ın izniyle yumurtlayacaklar. Bir çift yumurtasını kaydırdık. Bir arkadaşıma verdim. O da dün civciv çıktı yumurtadan ama bir tanesi tamamlamamış kendisini, maalesef yoktu. Bir tane alabildik şu anda bunlardan. Bu şekilde. Şurada bir çift yavrularımız var. Annesi babası kalkmış üzerinden. Ben varım diye herhalde. Bunlar arkadaşlar Serdar abilerin kuşlarından. Serdar Yurttaş'ından. Serdar Yurttaş biliyorsunuz. Tabi direkt ondan alamadık maalesef biz kuş ama burada bir abimiz var. Menderes abimiz. Sağ olsun o bizimle paylaştı. Ücretini ödedik, aldık arkadaşlar. Cüzi bir yani rakam karşılığı o kadar çok yüksek bir şey ödemedik. Onu da söyleyelim. Sağ olsun, var olsun. Bu kuşları Hasan abiden aldım. O da çok iyi bir abi. Allah razı olsun ondan da. Şu anda kuşlarımız böyle. Ha, bir de şurada bir çift yine Mardin kuşumuzdan çıkma var. Yavrumuz var. O şu anda baba üzerinde. Allah izin verirse o da yavrusunu çıkaracak arkadaşlar. Bu beyazımız. Arkadaşlar benim yuva sistemimde talaş sepiyorum altına. Rutubet, nem veya sulu veya pisliklerini alta indiği zaman kuru tutsun diye yuvayı. Ondan sonra ızgaralarımın altında şöyle göstereyim. Izgaram arkadaşlar böyle bu şekilde. Izgaramın altında kağıt var arkadaşlar. Bu kağıdı böyle topluyorum ben. Topluyorum, atıyorum. Ondan sonra hiç pisliğimiz olmuyor yani. Daha benim için daha iyi oluyor. Zamanım az çünkü arkadaşlar. Bunu iş dönüşü hemen geliyorum, bunlarla ilgileniyorum işte bu şekilde. Şöyle şunu da yapayım. Böyle bu şekilde arkadaşlar burası da. Bir de arkadaşlar şu kümesimde şunu dikkat etmenizi istiyorum. Ben kümesimde bir kısmı toprak yaptım. Şurasında toprak var arkadaşlar. Kum var arkadaşlar burada. Bu kuşlarım ister istemez kümesin her yerini gezdikten sonra oraya gidiyorlar arkadaşlar. Ve ayaklarındaki o ıslaklığı oradaki kumla kum ister istemez emiyor arkadaşlar. Bunun için ayakları hiçbir zaman ıslak olmuyor. Güvercinimin arkadaşlar. Mesela şu beyaz güvercinimi bir alayım şimdi elime. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beyaz güvercin değil mi? Gördüğünüz beyaz. Bakar mısınız ayağına bir arkadaşlar? Hiç ıslaklığı yok kuşun.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani gayet güzel ve temiz. Onun için arkadaşlar siz de eğer imkanınız varsa diyorum tabii ki de, muhakkak kümesinizin bir kısmında kum yapın arkadaşlar. Orada ayaklarını kurutuyor kuşlar ister istemez. Bilerek değil ama bilmeyerek de olsa oraya gittikleri için ayaklarındaki kum kuruyor arkadaşlar. Şimdi bir de size yem sistemimi anlatayım. Nasıl yem kullanıyorum. 1,5 yıldan beri kümesim var. Burada Almanya'da. Arkadaşlar benim yem sistemim bu şekilde. Karışık yem kullanıyorum. Yazın sadece buğday kullanıyorum. Kış döneminde böyle kullanıyorum. Ve bu yemimde şu anda arkadaşlar şu var. Onu söyleyeyim size. Bir ilacım var. Bir ilaç var böyle tozdan. Önce bunu yemlerimi komple zeytinyağıyla karıştırıyorum. Biraz hafiften yağlımsı gibidir farkındaysanız. Gördüğünüz gibi. Bunu karıştırıyorum arkadaşlar. Ondan sonra o ilacımı da döküyorum. Toz ilacımı. Onu da karıştırıyorum ve bu şekilde takviye yapıyorum. Böyle bu şekilde çok iyi oluyor. Benim kuşlarım hiçbir zaman hastalıktan daha ölmedi Allah'ın izniyle. Hiç daha hasta olmadılar. Kullandığım çok büyük ilaçlar yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir tane ilacım var. 3 şeye etkili. Salmonella, sallabaş, E. coli hastalığına etkili arkadaşlar. Kuruluk hastalığını falan önceden engelleyen bir ilacım var. Onu kullanıyorum. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmuyor. Bir de vitamin kullanıyorum takviyesi ara sıra. O kadar arkadaşlar. Başka hiçbir ilaç kullanmıyorum. Hiç üşenmeden kuşlarıma sarımsak doğrarım küçük küçük. Onları kesiyorum, kurutuyorum arkadaşlar. Onu kuruttuktan sonra yemleriyle birlikte onu veriyorum. Faydası oluyor mu? Evet arkadaşlar. Çok hem de faydası oluyor bence. Neden oluyor diyorum? Çünkü hiç daha kuşlarım ölmedi. Allah'a şükür hiçbir kümesimde kuş ölmedi arkadaşlar. Bir tane kuşum öldü. O da şundan dolayı Türkiye'den geldi arkadaşlar. Yolda artık hastalık mı kaptı? Geldikten bir hafta sonra öldü arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tek ölümüm o oldu Allah'ın izniyle. Başka da ölümüm olmadı hiçbir zaman kuşlarda. Kuşlarım bunlar. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Beğendiyseniz lütfen beğenelim, paylaşalım. Abone sayımız artsın arkadaşlar sizlerin sayesinde. Tek isteğim, ricam bu. Birkaç gün sonra tekrar küçüklerle beraber, küçük yavrularımızla beraber bir daha video arkadaşlar paylaşırım Allah izin verirse. Son kez şunları göstereyim. Bunlar eşleşiyor artık. Allah'ın izniyle çok kısa bir süre sonra yeni bir durum olabilir İnşallah. Kendinize iyi bakın. Şimdiden tekrar mutlu yıllar. Huzurlu, sağlıklı bir şekilde. Herkesin 2023 yılı istediği şekilde olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.